Hamdi Alkan'ın geçtiğimiz haftalarda sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda sevilen oyuncu Billur Kalkavan'ın kanserle mücadele ettiği ortaya çıkmıştı. Hastalığının ortaya çıkışıyla süreci sosyal medya hesabından sevenleriyle paylaşan Kalkavan, son durumu hakkında müjdeli bir haber verdi. Bir hafta önce Instagram hesabından bir paylaşım yapan oyuncu, tomografi ve merim var. Bakalım hastalığı ne kadar yenmişim. Sonuçlara göre tedavinin seyri kararlaştırılacak. Gönül ister ki dördüncü kemodan sonra sadece immünoterapiyle devam ederiz, dedi. Paylaşımdan sonra hayranları tarafından mesaj yağmuruna tutulan Billur Kalkavan, bugün yeni bir paylaşım yaparak sonuçlarını açıkladı. Hasta yatağından çektiği bir fotoğrafı paylaşarak müjdeli haberi veren Billur Kalkavan, paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Herkes soruyor, en iyisi buradan anlatmak. Tetkikler yapıldı, sonuçlar mükemmel, maşallah. Beynim tertemiz, lezyonlar çürüyor ve yok oluyorlar. Ufak tefek bir şeyler kaldığından doktorum ilaçlarımı hafifletti. Yarın eve dönüyorum, artık hastanede çok kalmama gerek yok, enerjim iyi. Ağrım sızım yok, hala tek sıkıntım iştah, onu da halledeceğim yavaş yavaş. Kilom kırk yedi, boyum bir nokta altmış dört, evli ve altı çocukluyum. Soran, ilgilenen, dua eden, iyi niyetlerini dileklerini gönderen herkese sonsuz teşekkürler. Sayenizde bu hastalığı en hızlı yenen insan olma yolunda ilerliyorum. Benden de herkese sevgiler, saygılar. Tabii ki en önemlisi bundan sonra sağlığı korumak. Bir sürü konuda düşünce yapısını değiştirmek ki bir daha uğramasın. Biye biye pislikler.